Gel bin de gezelim birazcık, ne dersin?
Dostum, selfie mi çekiyorsun? Şimşek, görüyor musun dostum? Adam selfie'ni çekti ve gidiyor.
Gördüm örümcek. Gel birazcık tur atalım, olur mu?
Tabii ki Şimşek, seni mi kıracağım? Hadi birazcık gezelim. Şimşek, dostum biraz canı sıkkın gibi duruyor. Hayırdır, bir sıkıntı mı var?
İçimde kötü bir his var örümcek. Sanki bugün kötü bir şeyler olacak.
Öyle düşünme dostum. Görüyorsun hava fıstık gibi, günlük güneşlik. Biz gezmemize bakalım. Şehirde minik bir tur atalım, ne dersin?
Olur dostum. Ama hala içimdeki kötü his gitmiyor. Acaba bugün neler olacak?
Hava gayet güzel, görüyorsun işte. Şimşek, lütfen kendini artık üzme. Hiçbir şey olmaz bu havada. Biz gezmemize bakalım. Ne dersin, York City'ye gidelim mi?
Olur örümcek. York City'ye gidebiliriz.
Oo, şu düşeni gördün mü? Ne oluyor dostum, bir şeyler oluyor.
Örümcek, gördün mü şu düşeni? Ben sana demiştim bugün kötü bir şeyler olacak. Bu neye benziyor ki?
Oo, bu ne?
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Devasa meteor yağmuru. Çok ilginç. Örümcek, sen daha önce böyle bir meteor yağmuru gördün mü?
Tabii ki de görmedim Şimşek. Ve bir anlam veremiyorum. Bu yağmur niye oluyor?
İnsanlar güvende değil, biz de güvende değiliz. Oo, pardon, pardon, pardon. Örümcek dostum, iyi misin?
Ben iyiyim Şimşek. Bir an evvel evimize gitmemiz lazım. Bu meteor parçaları çok ölümcül olabilir. Bu meteor parçaları insanlara zarar verebilir. Oo, son anda kurtulduk. Şehrin her yerine meteor yağıyor. Şimşek, şehrin her yerinde meteor yağıyor. Beni güvenli bir yere götürürsün Şimşek.
Tabii ki örümcek, seni hemen güvenli bir yere götürmeye çalışıyorum. Ama devasa meteor parçaları önümüze önümüze düşüyor. Biraz zor olabilir dostum.
Şehirde herkes normalmiş gibi davranıyor. Neyse kesildi.
Örümcek, iyi misin?
İyiyim dostum Şimşek. Sen nasılsın?
Bende de bir şey yok. Kaportamda birkaç yerde sıyrık var. Devasa bir taş daha düştü. İnsanlar hiç tepki vermiyorlar. Daha güvenli bir yere gitmeliyiz. Daha güvenli bir yere gitmeliyiz. Çekilin, çekilin, çekilin.
Ciddiye saracak gibi. Gökyüzünün bize bir oyunu mu acaba? Neyse birazcık yavaşladı sanki dostum, ne dersin?
Oo, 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 hemen buradan gitmeliyiz. Hemen hemen ayrı bir yere, ayrı bir yere.
Dostum bunlar ateşli de düşüyorlar. Dostum ortalık çok tehlikeli. Her yer çok tehlikeli. Şimşek. Küçük parçalar da düşüyor. Devasa parçalar da düşüyor dostum. Bu şehirde gezmek gerçekten güvenli değil. Hemen çok güvenli bir yere gitmeliyiz.
You know how much this car costs?
Çok güvenli bir yere gitmeliyiz. Neresi güvenli olabilir? Şimşek.
Bilmiyorum ki dostum. Örümcek neresi güvenli olabilir? Benim de hiçbir fikrim yok.
Şimşek iyi misin? İyi misin Şimşek?
İyiyim örümcek. Sadece kapım koptu.
Pardon.
Shit, sorry.
Devasa meteor parçaları şehrimizin üstüne yağıyor. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Hayatımda böyle bir şey görmedim. Şimşek. Dostum kendine dikkat et. Kendine dikkat et. Devasa parçalar düşüyor. Devasa parçalar önümüze. Kaçmalıyız.
Oo, oo, örümcek iyi misin?
İyiyim dostum Şimşek. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Örümcek direksiyonumla ilgili bir sıkıntı var. Neyse şu an düzelttim dostum. Herkes neden paniklemiyor? Bir tek ben panikledim. Örümcek.
Sakin ol Şimşek, sakin ol. Sanki biraz kesildi. Rahatlıkla evimize gidelim artık. Oo, oo, kesilmemiş hala. Küçük parçalar devam ediyor.
Oo, otobüsü gördün mü dostum? Örümcek otobüsü gördün mü?
Gördüm Şimşek.
İnsanlar her yere kaçıyorlar. Şehirde resmen kaos hakim şu an. Hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Hiç böyle. Şu tünele gidelim dostum. Tünel, tünel, tünel. Tünel en güvenli yer. Hayır, tünele giremedik. Tünele giremedik, tünele giremedik. Şu meteor parçasından son anda kurtulduk.
Köprünün altı biraz daha güvenli olabilir. Köprünün altı güvenli olabilir. Bir durum değerlendirmesi yapalım dostum. Evet, en güvenli yer şimdilik burası. Dostum, Şimşek, ne yapalım? Bu iş birazcık sıkıntılı olacak gibi. Şehirde resmen kaos hakim.
Valla bilmiyorum örümcek. Ne yapabiliriz? Evimize gidelim. Bence bu ortamdan çabucak çıkmalıyız.
Neyse biraz dindi gibi. Hadi bakalım. Devam edelim. Evimize doğru gidelim dostum. Şimşek.
Start up, you piece of shit.
O hala devam ediyor. Hala devam ediyor. Dostum bizi güvenle eve götür.
Tabii ki örümcek, elimden geleni yapacağım. Ben sana söylemiştim bugün değil mi örümcek? İçimde kötü bir his var diye bak. Her zaman içimdeki kötü hisler böyle şeylere sebep olabilir.
Haklısın Şimşek dostum ama yapacak bir şey yok. Evimize şuradan gidebiliriz. Buraya da dev dev meteor parçaları düşüyor. Allah'ım aya bak. Ay çok güzel duruyor ama bugün bir sıkıntısı var. Havanın bugün bir sıkıntısı var. Biraz hızlı gidersek evimize daha çabuk ulaşabiliriz. Güvenli bir bölgeye gitsek daha iyi olacak dostum. Neyse dindi gibi birazcık. Şu an yağmıyor. Meteor yağmuru sanıyorum şu an durdu. Oğlum çık önümden. Çık önümden. Ne yani kavga mı istiyorsun? Ne oluyorsunuz arkadaşlar? Birileri ateş ediyor. Hala meteor yağmuru devam ediyor. Dostum güvenli bir bölgeye gidelim.
Kimse de bir şey söylemiyor. Radyolarda haber bile yok. Neden böyle bir göktaşı yağmuru yağdı acaba? Niye kimse bir şey söylemiyor? Niye haberlerde bir şeyler çıkmıyor? Ne kadar büyük parçalar, ne kadar tehlikeli parçalar görüyorsunuz.
Sanıyorum bu sefer gerçekten durdu göktaşı yağmuru.
Hey, the car!
Oo, arabaları yaptı gördüm. Kaç dostum kaç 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 birazcık alevler seni de sardı. Oo, oo dostum Şimşek. Yanıyorsun dostum.
Dostum güvenli bir yere gitmeliyiz. Güvenli neresi olabilir? Demek ki köprünün altı iyiydi ama oraya girmedik. Bence güvenli bir yere gidip meteor yağmurunun durmasını beklemeliyiz.
Tamam dostum Şimşek, nasıl istiyorsan beni güvenli bir yere götür. Tamam, bundan sonraki ilk köprünün altına sığınabiliriz. Meteor yağmurunun geçmesini bekleriz, olur mu?
Olur örümcek. İkimizin de güvenli olabileceği bir yer. Şurada bir yer gördüm. Şuraya girebiliriz.
Buradan sola dönelim. Ama burası da kapalı. Meteor yağmurundan dolayı her yer kapanmış. Şehirde bir kaos havası hakim. Yanan kamyonu gördün mü? Üzerine meteor yağdı. Koca bir meteor taşı düştü üzerine. Köprülerin altı bile güvenli değil ama şimdilik tek sığınacağımız nokta orası Şimşek.
Tamam örümcek, seni en yakın köprünün altına götürmeye çalışıyorum dostum.
Oo, çok yakındı, çok yakındı. Kocaman kaya parçaları. Burada bir köprü var. Bunun altına saklanalım. Ne dersin örümcek? Olur Şimşek. Sen nasıl istiyorsan dostum. İkimizin de güvenli olduğu bir nokta olsun da hiç önemli değil.
Şurası güvenli görünüyor. Bence burası güvenli. Burada olup bir temizleyebiliriz.
Neyse ki güvenli bir yer bulduk kendimize Şimşek. Oo, dev kaya parçasını gördün mü? Bunlar nereden geliyor böyle? Kimisi ateşli yanıyor.
Araçları ezdiler. Dostum gördün mü? Hava aydınlandı birden.
İyi, çok güzel.
Meteor yağmuru devam ediyor ama.
Hava güzelleştiğine göre birazdan bitebilir Şimşek dostum.
Evet örümcek, hava güzelleşti. Hala birkaç parça yağıyor gibi. Bence meteor durdu. Çıkıp şöyle bir tur atalım.
Of, şehri mahvetmiş dostum. Görüyor musun? İnsanlar perişan olmuş. Şehir resmen allak bullak olmuş. Meteor yağmuru insanları mahvetmiş. Çok kötü olmuş. Çok kötü. Ezilen insanlara bak. Yanan arabalar. Biri itfaiye çağırsın. Neyse, ambulans da geldi.
Hızlı bir şekilde geldiniz. Teşekkürler dostum. Yardıma ihtiyacınız var mı? Neyse sanıyorum artık meteor yağmuru durdu.
Güvenle yolumuza devam edebiliriz. Ne dersin Şimşek?
Doğru söylüyorsun örümcek.